Merhaba gençler. Beşinci ünitemiz ses ve özellikleriydi biliyorsunuz. Bununla alakalı konularımızı anlattık. Sonrasında konularımızın sonu, konu testlerini çözdük. Şimdi de on soruluk bir ünite değerlendirme testini çözelim ve ünitemizi güzelce pekiştirelim. Birinci sorudan başlıyoruz bakalım. Ne demiş bana? Evlerine yakın bir yere yıldırım düştüğünü gören Soner bir süre sonra gök gürültüsünü duydu. Bakın ilk önce düşen yıldırımı gördü, sonrasında sesi duydu. Ee, biz ne dedik? Işığın hızı sesin hızından yaklaşık dokuz yüz bin kat daha fazlaydı. O yüzden biz önce görüntüyü görüyorduk. Ee, yıldırımın ya da şimşeğin çakmasını görüyorduk, yıldırımın düşmesini görüyorduk. Daha sonra gök gürültüsünü yani sesi işitmiş oluyorduk. Gök gürültüsü ve yıldırımın farklı zamanlarda algılanmasının nedenini araştıran Soner hangi sonuca ulaşır? Haydi bakalım beraber. Sesin ışıktan daha süratli olması hayır. Çünkü önce görüntüyü görüyor. O yüzden ışık aslında sesten daha hızlı. Işığın sesten daha süratli olduğu sonucuna ulaşabilir. Işık ve sesin yayılma süratlerinin aynı olması, hayır aynı değil, aynı olsaydı e, yıldırımı aynı, yani yıldırımı ve gök gürültüsünü aynı anda e, fark ederdi. Işık ve sesin aynı oranda soğurulmasıyla da bir alakası yok. Işık sesten yaklaşık dokuz yüz bin kat daha hızlı süratli olduğu için e, ilk önce ışığı görüyoruz. Daha sonra sesi duymuş oluyoruz. Devam ettim. İkinci soruda diyor ki gürültü kirliliğine son. Gürültü kirlilikleri kulaklarının yapısında bozulmalar, ruhsal dalgalanmalara neden olur. Gürültü kirliliğini önlemek için ses yalıtımı yapılacak, yapılmalıdır arkadaşlar. Semra Okul Dergisi için yukarıdaki yazıyı hazırlıyor. Bu yazının devamında gürültü kirliliğini önlemek için neler yapılmalı? Gereksiz yere korna kullanılmamalıdır. Doğrudur. Çünkü korna gereksiz kullanıldığında çok büyük bir gürültü kirliliğine sebep olur. Binalara ses yalıtımı uygulanmalıdır. Evet, böylelikle yan yana olmuş olan daireler birbirlerinden rahatsız olmamış olur ses çıkardıkları zaman. Evlerin pencereleri arasında boşluk olan çift camlı olanlarıyla değiştirilmelidir. Çünkü çift camlı pencerelerde arada boşluk olur. O boşluğa hava doldurulur ve böylelikle ses yalıtımı sağlanır. Dışarıdaki gürültü içeriye girmez, içerideki ses de dışarıya çıkmaz. Böylelikle gürültü kirliliği önlenebilmiş olur. Gürültü kirliliğini önleyebilmek için bir, iki, üç numaralı maddelerin hepsini de getirebiliriz gençler.
Üçüncü soru, kapalı alanlarda yankı oluşmaması için ortamın özelliğinin nasıl olması gerekir? Yankı oluşmaması için gençler. Şimdi eğer ortam yumuşak olursa ses soğurulur, e, yankı oluşmaz. Ama ortam sert olursa ses yansır. O yüzden yankı oluşabilir. Çünkü yankının oluşabilmesi için ne gerekir? Sesin yansıması gerekirdi. Hatırladık mı? O yüzden biz yankının oluşmasını istemiyorsak yansımanın da oluşmasını engellememiz gerekiyor. Pürüzlü bir ortam olabilir. Çünkü yumuşak ve pürüzlü de ses çekilir gözeneklerden, soğurulur, yankı oluşmaz. Ama pürüzsüz olmaz çünkü pürüzsüz ortamda yine yansıma meydana gelir. Yansıma da yankıya sebep olur. O yüzden e, hangileri olabilir? bir ve üçün olması gerekir. Devam ettim. Sesin soğurulmasına örneklerinden hangileri verilebilir? Soğurulması yani absorbe edilmesi. Yani ortamda içeri çekilmesi. Kar yağışlı havalarda ortamların sessizleşmesi, çünkü kar gözenekleriyle sesi içine çeker ve sesi soğurur. Doğrudur. Opera sanatçısının bardağı kırmasının soğurulmasıyla bir alakası yoktur. Bu sesin enerji olduğunun ispatıdır çünkü. Eşya dolu bir evde konuşmaların daha az duyulması, evet, çünkü eşyalar e, pürüzlü ve gözenekli olduğu için sesi çok güzel soğururlar. Ama boş bir evde yankı olur. E, o yüzden sesin soğurulmasına biri ve üçü örnek verebiliriz. O halde cevabımız da ne olur? Bursa olur. Devam ettim. Sesin en süratli şekilde yayılabilmesi için hangileri kullanılabilir? Ses en süratli biliyorsunuz ki katı olan maddelerde iletilir, yayılır. Doğrudur. Pürüzsüz maddelerde çok güzel yayılır. Çünkü pürüzlü maddelerde ses içine çekilir, soğurulur. Gözenekli ve boşluklu madde olmaz. Çünkü gözenekli ve boşluklu madde sesi çeker arkadaşlar. İçine absorbe eder ve sesin e, süratli bir şekilde yayılmasını önler. Biz sesin en süratli şekilde yayılmasını istiyorsak katı olan bir madde ve pürüzsüz olan bir madde tercih etmeliyiz. O halde cevabımız ne olacaktır? Adana A şıkkı olacaktır. altı. Yankının duyulabilmesi için engel ile ses kaynağı arasında en az on yedi metre olmalıdır. Eğer on yedi metreden az olursa dedik yankı oluşmaz. O yüzden bu doğrudur. Ses dalgaları tıpta yaygın olarak kullanılır. Ultrason cihazlarında ya da böbreklerdeki taşları, küçük taşları kırmak için kullanılan aletler vardı.
Evet, o yüzden ses dalgaları teknolojide ve tıp alanında kullanılıyor. Ses bir enerji türüdür ancak başka bir enerji türüne dönüşemez. Yanlış arkadaşlar. Evet, ses enerjidir ama başka bir enerjiye de dönüşür. Mesela hareket enerjisine dönüşürdü hatırlarsanız. Alçaktan uçuş yapan, e, süratli bir şekilde uçuş yapan jet ve uçaklar e, camlarımızı titreştiriyordu. Yani camlarımızı hareket ettiriyordu. E, o yüzden ses enerjisi hareket enerjisine dönüşüyordu. Ses bir enerji türüdür ancak başka enerji başka enerji türüne dönüşemez ifadesi yanlıştır. O halde cevabın doğru, doğru ve yanlış olması gerekir. O halde cevabım ne olur? Ceyhan olur. Devam ettim. Sesin soğurulması ile ilgili perde takılan evde gürültünün az olması. Çünkü perde pürüzlü bir e, madde ve yumuşak bir madde. Sesi soğurur ve gürültü az olur. Doğrudur. Yarasaların yön bulması sesin soğurulması ile alakalı değildir arkadaşlar. Yarasa ve yunusların yer yön bulması, e, beslenmeleri için av bulabilmesi bu sesin yansıması ile alakalıdır. Ama bize soğurulmayı soruyor. Karlı havalarda sessizlik olması sesin soğurulması ile ilgilidir. Çünkü kar e, yumuşaktır ve pürüzlüdür. Gözeneklerinden sesi içine absorbe eder. Yani içine çeker. E, o halde cevabım bir ve üç olur gençler. Devam ettim. sekizinci soru. Diyor ki tiyatro ve opera salonları akustik bilimine yani ses bilimine uygun şekilde inşa edilir. Akustik bilimine göre sesin yankılanmasında hangi olayın önüne geçilmesi amaçlanır? Ee, sesin yansımasını önlerler arkadaşlar. Çünkü ses yansıdığı zaman e, gürültüler olabilir. E, o yüzden akustik biliminde sesin yankılanmasında sesin yansımasının önüne geçmek isterler. E, o yüzden cevabım Ceyhan olur. Sesin ilerlemesinin önüne geçmek istemezler. Sesin soğurulmasının da önüne geçmek istemezler. Çünkü aslında biraz sesin soğurulması da gerekir. Ses yalıtımıyla da alakalı değildir. Ancak sesin yansımasını, çok fazla yansımasını önlemek amacıyla e, akustik bilimi çalışmalarını yapar. Devam ettim. sıfır santigrat derecede diyor. Havası boşaltılmış. Bakın havası boşaltılmış. E, yani maddesel bir ortam yok. Ses duyulmaz. Cam fanus içindeki zilin sesi dışarıdan işitilmiyor. Yani bizim bildiğimiz gibi ne dedik? Çünkü sesin duyulabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardı dedik. Bu olayın nedeni nedir? Sıcaklığın düşük olması değil.
Camın sesi iletmemesi değil, cam katı bir madde sesi iletir. Sesin boşlukta yayılmamasıdır. Çünkü havası boşaltılmış bir ortam maddesel bir ortam değildir ve ses e, boşlukta yayılmaz. O yüzden cevabım Ceyhan olur. Devam ettim. Son olarak onuncu sorum. Neyi sormuş bana? Yukarıda numaralanarak verilen olaylardan hangileri sesin yansımasının bir sonucudur? Haydi bakalım. Kapalı bir yerde konuşulanların açık bir alanda konuşulanlardan daha iyi duyulması. Çünkü e, kapalı ortamda duvarlardan ses yansır ve daha iyi duyulur. O yüzden bu yansımayla alakalıdır. Huni şeklinde kıvrılmış bir kartonun dar kısmı kulağa tutulduğunda sesin daha iyi duyulması. E, huniyi kıvırdığımız zaman, daha doğrusu kartonu huni şeklinde kıvırdığımız zaman kulağa yakın olan kısım dar oluyor ve o da e, hani etrafına ses, çıkan ses, kaynaktan çıkan ses e, o huni şeklindeki kartona çarparak yansıma yapıyor. E, yansımadan ötürü de daha rahat duyuluyor. E, bir binanın duvarı ile sıvası arasında strafor köpük yerleştirildiğinde sesin daha az duyulması bu ses yalıtımı ile alakalı, yansıma ile alakalı değil. Bana yansıma ile alakalı olanları soruyor. O halde cevabım Adana olacaktır. Ee, Beşinci ünitemiz ses ve özellikleriydi gençler. Ee, konu testlerimizi ve ünite değerlendirme testlerimizi sizin için çözdüm. Ee, beraberce çözdük. Anlayamadığınız kısımlar dediğim gibi mutlaka öğretmenlerinizle paylaşılmalı. Ee, sonrasında kısa sürede telafilerinin yapılması gerekir. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.